Arkadaşlar ben Dila. Arkadaşlar bugün ablamla beraber slime challenge yapacağız.
Evet, hadi başlayalım.
Bu arada suyu önceden hazırladım ben. Evet diyeyim.
Evet, şimdi A yüz bir'den aldığımız.
Bu arada yanımızda, evet, A yüz bir'den aldığımız şeylerle. Bu arada yanında, yanımızda su da var. Onu şuraya koyuyoruz.
Evet ama bunun kapağı açılmayacak sanırım. Şu şekilde mi dökelim?
Zaten bak birazcık bastır dökülüyor abla.
Tamam. Bunları biz dün A yüz bir alışverişimizden aldık.
Açılmaz mı? Evet.
Bakalım bu uhularla slime olacak mı? Olmayacak mı?
Ya da hangimizinki daha güzel olacak?
Bence benimki daha güzel olacak.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. İkisini de boşaltıyorum. Ha?
Abla şunu da boşaltabilir misin ya?
Oo, şimdiden başladık Dila.
Ama elim ağrıyor.
Bu ses de biraz komik. <laughs>
Tamam yeter.
Tamam. Ben şunu da boşaltayım. Ne oldu, zorlanıyor musun?
Abla uhuyu boşaltmakta zorlanıyorum.
<laughs> Tamam, getir hadi. Ben ise tek elimle boşaltıyorum bak. Tamam.
Tamam ben onları boşaltmama gerek yok.
Tamam.
Tamam eşit.
Eşit.
O zaman ister
Şimdi e, arkadaşlar ben borakslı su koyacağım önce.
ben bir çay kaşığından taş kadar.
Ben şöyle bir kaşık borakslı su koyuyorum ve karıştırmaya başlıyorum. Konuş gene.
Ee, arkadaşlar şey biz bir üç tane falan tür kaşık getirdik. Hangisini kullanacağımız yani ne, neyi ne kadar kullanacağımızdan emin değilim. Bir de bir şu kaşık kadar birazcık daha koyuyorum. Çünkü benimki daha katılaşmadı.
Ben ise bir tatlı kaşığı boraks koydum. Şu an
Tatlı kaşığı mı? Ha, benimki de arkadaşlar katılaşmaya başladı.
evet, bir tatlı kaşığı.
Bir çay kaşığı ve bir e, bir çay kaşığı ve bir tane de tatlı kaşığıyla
Benimki de. Şimdi ben bir tatlı kaşığı daha koyacağım boraks.
ben de koyacağım.
Bakalım. Tamam.
Abla.
Efendim?
Bakıyorum da sanki şimdiden kötüleşmeye başlamış.
Ne kötüleşmesi, baksana muhteşem oluyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Slime dediğiniz böyle olur. Şimdi başlıyoruz.
Ee, arkadaşlar tıraş köpüğünü falan ne zaman dökeceğimizi de biz kendimiz karar veriyoruz. Ben yarısı kadar döktüm.
Ben birazdan dökerim.
Yani tam heh, bakın benimki katılaşmaya
Şimdi hey, kaşığın içinde kalmış. Kaşığını çeker misin lütfen?
ama kullanıyorum maalesef.
Şimdi ben de bir kaşık daha alacağım.
Böyle damlatıyorum arkadaşlar. Çay kaşığından, ay çay diyorum, tatlı kaşığının her hepsini dökmüyorum arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar ben de iki tane A yüz bir'den aldığımız uhuya üç tatlı kaşığı borakslı su koydum.
Çok kötü olmuş.
Kötü mü olmuş? Şuna bir bakar mısınız? Harikalaştı. İyice karıştırıyorum şimdi.
Hı, bence şu anda hiç de değil.
Bakayım.
Ben daha başlamadım.
Seninki, seninki sütlaç kıvamında. Sütlaç kıvamında.
Bırakabilir misin acaba?
Oho.
Hı. Seninkine bakalım.
Güzelleşiyor bence. Benimki gerçekten harika.
Ben, be, benimki zaten daha olmadı ki. Daha bitirmedim ben sana bitirdim diye bir şey mi dedim?
Sanırım ben senden önce yapacağım.
Önce yapmak bile önemli değil bakalım. Hangimizinki daha güzel olacak?
Bakalım hangimizinki daha güzel olacak.
Bence benimki vallahi çok güzel.
Ben bir yarım kaşık daha koyuyorum gördüğünüz gibi.
Ben artık koymaya başlayacağım arkadaşlar.
Artık yavaş yavaş elimle yapmaya başlayabilirim aslında ama. Çünkü bakın kıvam şu kıvam.
Sen,
Bakın neredeyse bütün slime'ı
sen abla, abla sen tıraş köpüğünü döktün mü?
henüz dökmedim.
Beyaz da olmuş da herhalde çok karıştırıyorsun.
Evet.
Belki de rengi yeşil.
Sağ kolum kas yaptı. <laughs>
Aa, ben... Yeter!
Evet, benim slime'ım harika.
Tıraş köpüğü dökmeyecek misin?
Şimdi dökmeye başlıyorum tıraş köpüğü.
Ben...
Hazır mıyız? Arkadaşlara göstere göstere dökelim.
Benimki hala olmadı arkadaşlar valla. Daha olmadı.
<laughs> Biraz fazla döktüm galiba.
Hmm, onları da ben bilemem. Valla.
Ben biraz fazla mı boraks koydum?
Her yer tıraş köpüğü kokuyor.
Her yer tıraş köpüğü ve bu bir kar küresine benziyor. Kar küresi demişim, kar topu.
Oldu. Artık koyabilirim.
Ben de elimle devam etmek istiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle şu, şu kadar koydum. İlk başta az koydum.
Umarım...
Ee, olmadı ya.
Hey!
Olmadı arkadaşlar benimki.
Her taraf tıraş köpüğü.
Benimki olmamış gibi gözüküyor. Bak.
Üzgünüm Dilasu, benimki harika. Biraz fazla tıraş köpüğü koydum ama bak.
Benimki daha tam katılaşmamış.
Dilasu.
<laughs> Ben, arkadaşlar benimki daha katılaşmadı.
Fazla tıraş köpüğü.
Ben bir damlacık damlattım. Fazla damlatmadım.
Evet. Kameraman buraya yaklaşabilir misin?
Arkadaşlar ablamınki çok güzel oldu.
İşte. Şu elimizdeki tıraş köpüklerini de şöyle yoğuruyoruz. Nasıl Hilal? Kalite kontrol.
Çok güzel olmuş.
Evet. Size söylemiştim.
Benimki
Ama biraz katı benim.
Şimdi ben biraz buna su eklersem cıvıklaşır mı?
Benimki de çok cıvık. Evet. Yani ben öyle biliyorum.
Emin misin yoksa bunu kazanmak için mi söylüyorsun? Bakın biraz katı oldu bu slime ama pamuk gibi, bakın şimdi.
Benimki de arkadaşlar.
Bakın. Gördünüz mü? <laughs> Pamuk gibi.
Arkadaşlar benimki de şu anda çok katı oldu. Ay çok katı diyorum. Çok cıvık oldu ya.
Hayır, seninki tam. Slime biraz cıvık olur.
Ay.
Hilal Nur atar mısın içine?
Slime cıvık olur ama her yere yapışmaz abla.
Biraz su, sudan biraz istiyorum ya ben.
Şu anda verecek durumda mıyım?
Bence harika.
Bırak!
Aa!
Hayır bırak benim slime'ımı.
Ben biraz su ek...
Çok koydu.
Yarım kilo su koydum.
Şöyle.
Olamaz.
Hah, benimki arkadaşlar olmaya başladı ama çok koy... Ay, çok koydum.
Olamaz ya. Bu ne?
Mecbur baştan bırak koyacaksın demek oluyor.
Gerçekten mi? Ya.
Fazla suyun içine koyma bari. Ay.
Ay, <laughs> mahvoldu slime.
Birazcık daha boraks koy.
Hey!
Biraz daha boraks koy.
Boraks koyacak. Tabağını alabilir miyim lütfen?
İlk başta içindekileri sıyırmam lazım.
Ay hayır ya.
Benimkilerle birleştiremezsin. Benimkilerle birleştirirsin, slime'ın bir sürü olur.
Oo.
Al. Gerek kalmadı mı?
Gerek kalmadı ve şu sudan sonra görüyor musunuz suyu? Yanlışlıkla koydum fazla.
İyi arkadaşlar benimki hiç olmadı. Biraz daha.
Benimki harika oldu yine bakın. Yumuşadı.
Hala şey seninki. Ben valla arkadaşlar benimki cıvık olsun istemiyorum. Böyle birazcık daha tıraş köpüğü koydum.
Ben ise biraz cıvık seviyorum. Yani slime dediğiniz biraz ele yapışmalı bence.
Ben normal kıvamında severim.
Sence Hilal Nur?
Bence bence hiç yapışmamalı.
Bence de öyle olmalı.
Hiç mi yapışmamalı? Tamam, bu kadar yapışmamalı tabii ama. Şimdi bir kalite kontrol yapalım. Buyurun.
Elime yapışmıyor.
Arkadaşlar
Yapıştı. <laughs>
Olamaz.
arkadaşlar slime çok fazla katı oldu.
Biraz bakabilir miyim slime'ına? Sen de benimkine bak.
Bir de birazcık işim var. Çok az su lazım. Bakayım. Arkadaşlar yumuşacık çok güzel. Alabilir miyim? Dur koy. Ben arkadaşlar şu gösteremiyorum. Şöyle içine su koydum. Çok azar azar batıracağım yani. Çok değil de.
Biraz.
Yani çok batıramam maalesef. Çok batırırsam çok yumuşak olur. Çok yumuşak olsun isteyebilirim arkadaşlar.
Ver ver ver.
Ama ablamınki kadar cıvık olsun istemeyebilirim.
Woo, slime.
Ay çok güzel oldu arkadaşlar benim de şu, şu anda.
Bir daha bununki birazcık eli nedeniyle çok sıcak. Ellerim çok sıcak abla.
Evet ablam.
Benim ellerimse bu.
Benim ellerim.
Arkadaşlar şey, e, size şey söyleyecektim. Şimdi biz buraları bir toparlayacağız. Biz bunlarla birazcık daha oynayıp düzenleştireceğiz.
Güzelleştirmeye çalışacağız. Bakalım hangimizinki?
Ama yardım etmek gene de olmayacak yani.
Tabii ki olmayacak. Dilasu benim ezeli rakibim.
Ya seninki çok büyük oldu ya.
Benimki büyük oldu çünkü seksen beş milyon kat tıraş köpüğü sıktım. Seninkine de biraz sıkayım.
Ben de sıkacağım. Ben kendime sıkabilirim.
<laughs> Pardon, tamam. Tıraş köpüğü çok güzel bir şey. Tamam, birazdan geliyoruz. <laughs>
Görüşürüz.
Hayır.
Arkadaşlar slime'larımız
Slime'larımız hazır. Ortalığı da toparladık.
çok güzel. Bakın.
Benimki de bence çok güzel.
Hmm, seninki yırtılıyor.
Allah. Nerede yırtılıyor?
Şöyle.
Aa, harika oldu.
Hiç yırtılmıyor ve ses çıkartıyor.
Benimki de yırtılmıyor.
Arkadaşlar benim slime'ım şöyle çok güzelliğine bakın.
<laughs> Hey! Kaybettim.
Şöyle. Uzay, uzadığı kadar uzuyor.
Evet, benim slime'ım da arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Vıcık vıcık ve çok kötü. Benimki ise harika.
Vıcık vıcık ve çok kötü mü?
Pofuduk onunki bir de ama çok pofuduk ve çok tıraş köpüğü.
Dünyanın en güzel slime'ı. Bir kere şöyle koy yapalım. Bir dakika Dilasu. Aynı tutkal, aynı boraksla iki farklı boyuttaki slime'ı görüyorsunuz.
Arkadaşlar o çünkü ablam çok fazla derecede tıraş köpüğü ekledi ve onunki çok kötü oldu.
Yaklaştır Hilal. Sesi duyun. Bir dakika, sesi duysunlar.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın ele yapışıyor. Ele kalıyor.
Sesi duyun arkadaşlar.
Bir de benimkine bakın. Çok güzel. Tamam, bir de benim sesime bakın arkadaşlar.
Tamam, seninki biraz daha gerçek slime gibi ama olsun.
Nasıl?
Benimki de çakma slime. <laughs> Bakın.
Arkadaşlar bir de bakın e, şu şekilde. Neyse. Arkadaşlar <laughs> şimdi kapanış sırası. Bu arada arkadaşlar e, ikimizin slime'ını karşılaştırıp e, oraya ismimizi yazarak siz de bizim yani hangimizin slime en çok güzelse onu yorumlara yazın.
Hangimizin slime'ı daha güzel?
E, ablamın ismi Damla.
Mutlaka yazın. Evet, mutlaka yazın. Beni seçeceğinizi biliyorum.
Evet, beni seçeceksiniz. Ama gene de kapanış yapmak zorundayım.
<laughs>
Aslında Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu kısımda şu kısımda bana abone olabilirsiniz. Bu kısımdansa başka bir videoma geçebilirsiniz. Tek tıkla, tek tıkla, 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 tıkla.
Tıkla tıkla.
Tıklayarak bana abone ol. Tıklayarak başka bir videoya geç.
Görüşürüz.
Görüşürüz.